Anne nereye gidiyoruz böyle?
Size sürprizim var.
Ne?
Sence nereye gidiyoruz?
Bilmiyorum.
Arkadaşlar biz şimdi bir A V M'ye geldik. Ve şimdi çocuklara ufak bir sürprizim var. Berencim, acaba nereye gidiyoruz?
Ne? Jelibon mu?
Jelibon almaya mı gidiyoruz?
Oyuncak mı?
Hayır, oyuncak da değil, jelibon da değil.
Kıyafet mi? Kıyafet mi?
Hayır.
Ne?
Bilemedin.
Ne?
Söylemeyeceğim.
Ya söyle.
Hayır, söylemeyeceğim.
Ya söyle.
Sürpriz. Bekleyelim. DEMİR, ne yapıyorsun sen?
Anne bak bak. Bak.
Ne yapıyorsun? Örümcek mi atıyorsun?
Anne bak.
Spiderman mi oldun?
Ben de paten yapıyorum burada.
Ayaklarımız kayıyor değil mi?
Aynen.
DEMİR, nereye saklandın? DEMİR neredesin? <laughs> Seni şakacı şapşik.
Jelibon. Evet.
<laughs> Seni de buldum.
Anne. Anne saklandı.
Ben gidiyorum. Bay bay.
Anne geliyoruz. Çok güzel.
DEMİR. Bak ya, gideceği yeri biliyor DEMİR ya. Sürpriz müpriz kalmıyor size. DEMİR ne yapıyorsun?
Anne düşünsene bunun jelibon oldu.
Ay kocaman değil mi?
Bunun jelibon olduğunu düşünsene.
Hayır, onlardan almak yok DEMİR. Merhaba, iyi akşamlar. Hayır, onu bırakır mısın DEMİR? Ondan almayacağız. Daha önce ondan çok aldık. Yiyemiyoruz. DEMİR, sana eldivene gerek yok ki. Arkadaşlar biz şu an Jelibon Dünyasına Geldik. Sen de mi eldiven takacaksın? Bekle, tamam, sana da takalım. DEMİR, elini değdirmek yok, tamam mı? Elleri değdirmiyoruz.
DEMİR hangisi?
Berencim hangisinden başlıyoruz? Nereden başlıyoruz? Bak abla getirmiş sana. Ters mi oldu? <laughs> DEMİR sen soktuğun kadar teşekkür ederiz. Hadi bakalım.
DEMİR hangisini istiyorsun? Ben, ben.
Hangisinden istiyorsun DEMİR? Köpek balığından.
Bak iyi. Bak köpek balığı.
Bakalım, biz de bakabilir miyiz DEMİR senin aldığına?
Şundan göstereyim ben.
Evet, köpek balığından bir tane aldık.
Aldık DEMİR, bak bak.
Tamam Demircim, bir tane aldık ondan. Köpek balığı aldık.
Koyduk.
Tamam, yeterli.
O harf DEMİR.
Hayır, o çilek değil.
Bir, bir, iki, üç.
O harfler. Bak burada dinozor burada. Dinozor burada bak.
Dinozor o.
Bak dinozor orada. Dinozor istiyor musun? Hangisinden?
Dur. Al, en büyük T-Rex şu.
Evet, BEREN şu an en büyüğünü arıyor. <laughs> Baksana BEREN, burada yılan var. İkiz yılanlı olan varmış.
Oo.
Gördün mü?
Ya iki.
İkiz yılanlı da almak ister misin? Nasıl bir şeymiş ya ikiz yılan?
İki.
Demir bir tane.
Maskeyi bir tane alıyoruz anneciğim. Hepsinden birer tane, tamam mı?
Dur şöyle böleyim. Bırak ona.
Bak bunlar da böyle.
Ekşi, ekşi.
Ekşili mi alacaksın?
Evet.
BEREN bu neyle?
Böyle ekşi çok güzel.
Çok değişik değil mi?
Ben bundan iki tane alacağım.
Bence başka renkleri var. Başka renklerinden al.
Aa, doğru. Anneciğim ben mavi de alacağım.
Mavi. Bakalım mavinin rengi. Aa, sen ne aldın?
Hadi.
Basket topu. DEMİR kafasına göre alıp getiriyor buraya.
DEMİR dur.
Bak burada paketler de varmış.
Anne böyle yumuşak.
Bak burada kocamanlar da var. Top sakızlar.
Onlar almayacağım. Şunlar şurada bak gördüm anne ben.
Tamam. Bak burada da var anneciğim.
Şurada çeşit.
O tarafa mı geçelim?
Ah karpuz mu karpuz mu karpuz mu?
Bak burada burada anneciğim timsah falan var burada bak.
Aa, tamam.
Evet. DEMİR hangisinden alacaksın?
Ma tamam mavi alalım. Ah, al.
Başka burada ne var? Bak burada şey var.
Aa ben
Karpuz mu? Bu ne BEREN?
karpuz karpuz.
Karpuz dilimi.
Evet.
Bir tane alıyorsunuz hepsinden, tamam mı?
Ben aldım.
Tamam, bir tane alın.
Anne ikişer tane alıyoruz. Bir Demir'e bir bana.
Allah yandık. Berencim. Bak burada bayağı şeyler var.
Ee, ben de büyük kola var mı?
Bak burada çilek var büyük.
Wow, çilek.
Burada büyük bir çilek gördüm. Bir tane alıyoruz.
Anne.
Büyüklerden bir tane. Tamam, bir tane yılan bir göster bakalım bize. Wow, arkadaşlar bakar mısınız yılanın büyüklüğüne?
Bu bize yetmez. Bir tane daha.
Ay bir tane alıyoruz anneciğim.
Bir tane daha.
Anneciğim bir tane de hayır, sen nereye? Üç tane alınmıyor, bir tane.
Alacağız al.
Hayır anneciğim, o zaman başka jelibon alamayız.
Tamam. DEMİR gel. Büyük kola.
Hayır DEMİR, onlara gerek yok, bekle.
Büyük kola var.
Anne.
Hadi. Anne.
Dil mi? Dili de gördün yani en sonunda DEMİR. Elini değdirmiyorsun DEMİR.
Anne kemik kemik.
Elini eldivenli elinle alıyorsun.
Kimin nerede?
Poşetin, ay, paketin içine koy. Başka ne aldın BEREN?
Dil mi? Dil ben ne alacağım? Nerede?
<laughs> Ama aman Allah'ım. Oğlum sen ne aldın? Kemik. Paketin içine koy sen de.
Demiri aldık biz kemik aldık iki tane aldık.
İki tane al. Tamam onu da al. Tamam. Elini değdirdi çünkü. Bir saniye sırayla beraber gidiyoruz, tamam mı? Ayrılmadan. Burada her şeyi aldık.
Anne büyük kola.
Burada her şeyi aldık ya.
Hayır bunu almadık.
Kiraz alın. Bak kiraz var burada. Berencim kiraz al anneciğim. Bak burada hiç kiraz almadın. Aldığın şeyleri alma bir daha.
Anne şöyle şey aldım bizim.
Üzüm.
Anne. DEMİR sen ne aldın? O ne?
DEMİR o ne?
Şu.
Ya DEMİR o güzel değil ama ya. Hayır getirme.
Kafası.
De-
Bu kadar yeter mi anne?
Bence yeter. Diş aldın mı?
Hayır. Dur baş, başka bir şeyler bakayım.
Tamam diş alma ya. Kola var bak orada.
Büyük kola arıyordum ben.
Kola bir tane al, bir tane. Allah. Tamam, tamam yeter.
Tamam.
Hayır yeter, tamam yeter bu kadar.
Anne şunları çok seviyorum.
Berencim hayır.
Birkaç.
Berencim yeter ama tamam çok fazla. Aa, kaldıramıyorum. Aa, on kilo oldu burası Beren. Hayır abiye veriyorum.
Burada da var.
<laughs>
Şunlar da var. Anne o ekşi
Aman Allah'ım. Siz paketleyin bir an önce. <laughs> Bakalım başka neler varmış burada Beren. Bak Süpermenli falan şeyler de var.
Anne, anne, anne.
Hayır Berencim yeter. Hayır bak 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 tavuk var burada.
Anne lütfen.
Bakalım tavuk nasıl bir şeymiş. Elinize değdirmiyorsunuz.
Çabuk, çabuk.
Bak burada tavuk DEMİR.
Yes, kapıyı.
Bak bak köpek balıkları da buradaymış.
Ben, ben,
Bundan almıştık ama sen bozmuştun DEMİR. Buradan almıştık biz.
anne, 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 anne,
Bundan makine aldık. Buradan her şeyi aldık. Efendim. Ne istiyorsun? Hayır artık jelibon bitti DEMİR. Hayır artık jelibon verilmiyor. Hayır ondan aldık biz, en büyüğünden almıştık. Bak bundan almıştık. Hayır o çöp oldu. Bir almadığımız değişik bir şey arıyorum şu an.
Şu, şu almadığımız.
Hayır almadığımız değişik bir şey.
Almadığımız değişik bir şey işte anne.
Evet buraya gelip almadığımız değişik bir şey ne kaldı?
Anne. Anne, bak süperle.
Efendim. Hayır Süpermen bozuluyor, aldık ya ondan. Aldık ondan.
Şu anne.
Anneciğim onlara gerek yok.
Lütfen.
Hayır hayır.
Lütfen.
Hayır Berencim onlara gerek yok. Burada da kaplar var. Lol bebekli sürpriz yumurtası varmış burada.
Aa içinde lol bebek falan şey çıkıyor.
Lol bebek hediyeli sakız falan varmış. Ne kadarmış bu?
Ve gayet.
Bunun fiyatı ne kadar? kırk T L. Başka ne varmış bakalım. Burada ne var?
Anne, o, anne.
Hayır bir dakika bebek, bekle anneciğim.
Kapalı.
Ee, bu ne ya? Kakalı mı?
O kakalı.
Ha, hamburgerli, çamaşır makinesi, bulaşık makinesi. Bunlar, bunlar da sakız, değil mi?
Evet.
Sakız makineleri.
Evet. Ben o, evet, o, evet.
Anneciğim bunlardan aldık ya. Sakızları çok kötü. Çiğnenmiyor sakızları.
Ay kış yani.
Hayır sakızları çok kötüydü ya.
Aa, yani, aa.
Demircim tamam biz bence buradan çıkalım artık. Anlaşıldı. Biz burada kalırsak biraz daha her zamanki gibi batacağız.